Evet, Yunus Emre bugün nerede? Pazar yerinde fiyatları karşılaştırıyor. Gördüğünüz gibi. Yunus Usta, domatlar ne kadar ya? Yunus, domatlar ne kadar? Ama şeklini bozma bak. Bak amca kızar. Kaç para domat kilosu? Kilo 6 lira. Evet, Yunus Emre pazar turuna devam ediyor. <laughs> Yunus Emre, yeşilliklerin fiyatına bak bir de. Evet, çilekler burada, muzlar burada. Yunus ne arıyorsun? Turp mu arıyorsun? Evet, havuç arıyormuş. Havuçları. Evet, 2 kilo 2 kilo havuç verir misiniz?
Tamam, hepsi aynı oluyor.
<laughs> Bak. Arkadaşım. <laughs> Hadi. Hadi gel koşturalım. Hadi. Hadi koş. Hadi koş. Abi tezgah girdi. Çırak olarak vereyim.
Abi valla iki tane ondan var, mahvoldum.
<laughs> Yerinde durmuyor adam ya. Evet, Yunus Emre tezgahı da aldı.
İstersen de alıp da bir tanesini verelim.
Ha yok, sağ ol. <laughs> Koş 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 koş. Evet, Yunus Emre yerinde durmuyor her zamanki gibi. Hadi. Koş koş. Yunus hep aynı yerlerde dolanıyorsun ya. Al bak bu salatalığa bak biraz. Evet, Yunus Emre karpuz seçmeye gidiyor. Kilo 12 lira. Atma kendini yere. Yunus Emre pazarda yardırıyor şu anda. Yunus Emre. Yunus Emre pazarı gezmiyor mu? Evet. <laughs> Kendini hezeyan ediyor şu an.
Yunus Emre kendini pazarın dışına atmaya çalışıyor. Yunus Emre gel şu fiyatlara bakalım ya. Gel. Gel fiyatlara bakalım. Pazar fiyatlarını merak etmiyor musun? Evet Yunus Emre.
Düşmeyi çok güzel biliyorsun üçkağıtçı.
He, ha üçkağıtçı bilerek atıyor kendini. Evet Yunus Emre. <laughs> Kendini atıyor Yunus Emre. Ne aldın? Eline bir şey mi aldın? Evet. Pazarda kendini şu anda özgür hissediyor. Yürüyor ve atıyor kendini. Yunus Emre. Yunus Emre tezgahlara dalıyor. Yunus Emre tezgahlara dalıyor. Babacım bak tezgahların arkasına girme bari. Nereye götürüyorsun domatı? Sen söyledin mi abiye domatı alıyorum diye? He? Abiye söyledin mi domatı alıyorum diye? Ne yapacaksın domatesi? Alacaksın şimdi bırakacaksın onu bir yerde. Ne kadar abi o? Bak oraya bıraktı. <laughs> Evet 1 lira bir tane kaçırınca Yunus domatı 1 lira verdik. Evet Yunus domatı. <laughs> Domatı oradan oraya kaçırıyor. Domat hırsızı. Domat hırsızı Yunus. <laughs> Domat hırsızı seni. Evet Yunus domatesi kaçırdı. Bütün pazar. <laughs> Bütün pazar Yunus arıyor. Yunus domatesçiler seni arıyor. Yunus domatesçiler seni arıyor. Domatesçiler seni arıyor. O telefon değil, alo deme. O telefon değil. Alo yapılmaz onunla. Gel buraya seni yakalayacağım. <laughs> Kaç, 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 kaç buraya, kaçma. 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 Yunus Emre, sen ya paran olmasaydı, benim cebimde para olmasaydı ne yapacaktık domatı? He? Kaçırdın domatı. Evet telefon niyetine alo diyor domatese.
Evet, şimdi de kabak. Şimdi de kabak alacak. Kabak 8 lira. Ama düşürme. Evet, kabak 8 lira. Yunus Emre, o 1 liraya gelmez kabak. Kabak alma. Alo. Yunus Emre, seni mi arıyorlar? Nasıl bir cep telefonun var öyle domatesli? Evet, ne zaman çıkacağım pazardan? Birazdan pazarda işim bitiyor, geliyorum diyor. Yunus Emre, domatı bırak yerine. Seni arıyorlar Yunus. Evet, Yunus Emre keyfince pazarda dolanıyor. Yunus Emre bay bay yap hadi.
Havuç düştü havuç, temiz 3 liraya düştü, temiz 3 liraya düştü, 3 liraya düştü.
Alacaksın mı ondan da? Alacaksın mı? Hayır. Evet, Yunus beğenmedi. Attı kayısı. Aha, düşürdü domatını. Gel buraya seni küçük can.